Değerli arkadaşlarım, ben de meclisimizde grubu bulunan altı siyasi partinin gruplarını temsilen yapılan bu konuşmalar dolayısıyla hepinize, sizlerin şahsında bütün parti gruplarına, grubu bulunmayan milletvekillerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Başından itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi Filistin davasında hep tek ses oldu, yek vücut oldu ve ortak bir fikri, milletimizin fikrini bütün dünya kamuoyuyla da paylaştı. Hakikaten sözün bittiği yer, artık açlığın bile bir silah olarak kullanıldığı, insanların diri diri molozların altında kaldığı ve hep beraber bütün insanlığın seyrettiği bir soykırımla karşı karşıyayız. İsrail'i, katil Netanyahu ve çetesini bir kere daha kınıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak da bu konuda insanlık dışı bu saldırılar karşısında aynı noktada durduğumuzu bir kere daha buradan ifade ediyoruz. Bu vesileyle bugün şehit düşen insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Gazze'nin şehitlerinin hepsine, sadece Gazze değil, Batı Şeria'da da devam eden bu zulümlerde şehit olan Filistinli kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Filistin davası, bir kere daha tekrarlamak isterim ki, Türkiye için milli bir davadır. Sadece Arapların, sadece Filistinlilerin davası değil, milletimizin ortak davasıdır. Başımız sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Ben bu vesileyle bütün Filistinlilere gerçekten onlarla dayanışmamızı Türkiye Büyük Millet Meclisi adına da ifade ediyorum.